Kentte 1976 yılında keşfedilen, 2001 yılında İl Özel İdaresi tarafından turizme kazandırılan mağara, 2021 yılında hayata geçirilen Zonguldak Mağaraları Ziyaretçi Merkezi projesiyle birlikte daha da fazla ilgi görmeye başladı. 350 milyonluk jeolojik yapısıyla dikkat çeken Gökgöl Mağarası hem yerli hem yabancı turistlerin uğrak noktalarından biri haline geldi. Fosil giriş, astım salonu ve harikalar salonu gibi bölümlerle ayrıştırılan mağara, engelli dostu yapısıyla da öne çıkıyor. Yapılan restorasyon çalışmalarıyla yürüyüş parkurları, mağara içinden geçen dere, dere üzerine kurulan köprüler ve ahşap merdivenlerle donatılan Gökgöl Mağarası her yaştan ziyaretçiye hitap ediyor. Ziyaretçiler mağaranın doğal serinliğinde hem tarihi keşfe çıkıyor hem de sıcak havalardan kısa bir kaçış imkanı buluyor.
Evet, sıcak havada biz de mağarayı gezdik, serinledik. Yaz mevsiminde sıcak havadan bunalan insanlar bizim gibi onlar da mağarayı geziyorlar, Gökgöl Mağarası'nı. Şaşırıyoruz tabii. Uzun yıllar sonra oluşan sarkıtlar, dikitler doğanın birer parçası. Bizi de heyecanlandırıyor. Gezdik, dolaştık, çok memnun kaldık. Yazın da biz gibi diğer vatandaşlar da buraya bir hayli ilgi gösteriyor.